I want you so bad.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Photoshop C S altıda yüz nakli nasıl yapılır onu göstereceğim. Messi'nin yüzü, Ronaldo'nun yüzünü Messi'ye geçireceğiz. Buradan kement aracını alıyoruz. Sonra böyle Ronaldo'nun yüzünü seçelim. Bunu bayağı bir dikkatli yapabilirsiniz. Yani çok iyi olmasını istiyorsanız. Ben şimdi böyle, böyle bir alayım böyle hızlıca. Elim de titriyor. Lan elim titriyor. Bu kadar düz olmamış olabilir. Sonra buraya düzene geliyoruz. Kopyala deyip Messi'nin olduğu fotoğrafa gidip buradan düzene tıklayıp yapıştır yapıyoruz. Ve geldi. Buna böyle C T R L T yapıp da e, boyutunu falan ayarlayabilirsiniz. Şimdi böyle çok oldu. Bunu böyle aslında şuraya gelin böyle opaklı seksen altmış şöyle bir yerlere getirin. Sonra böyle yüzünü falan gözlerini falan biraz ayarlayın. Tam olmayabilir. Tam illa gözüne falan gelmesine gerek yok. Çünkü aynı kişi değil bu tabi. Hmm, oldu gibi ağzı falan şimdi da böyle olsun. Şöyle iyi gibi bunu azıcık böyle alalım. Sonra tamam diyorsunuz. Dur. Enter'a basalım. Sonra buraya tık, dur bunun önce baktım çoğaltalım. Böyle geliyorsunuz buraya iki kere, dur yanlış yaptım. Buraya tıklayıp pikselleri seç diyorsunuz. Burada düzene tıklayıp ee, nerede diyor, düzenden miydi? <laughs> Ya. Yok, burada yine seçe tıklayıp değiştire tıklıyorsunuz. Buradan tıklıyoruz işte, üstüne geliyoruz, daralt. Bunu yüzde altı falan yapın. İyidir altı. Tamam deyin. Sonra bu arkadaki bu arka plan, yani Messi'nin arka planı işte. Bunu böyle iki kere tıklayıp tamam deyin. Sonra bunu kaldırın. Bunu da seçili olduğunu dikkat edin. Sonra bunu böyle yana alıp silin. Sonra bunu yeniden açabilirsiniz. Yani böyle de olabilir ama böyle güzel olmuyor. Böyle sonra shift, shift tuşuna basıp da ikisine de tıklıyorsunuz. Seçtikten sonra burada dosyaya tık tıklamıyorsunuz. Düzene tıklayıp katmanları otomatik karıştıra tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Böyle panorama bir de görüntüyü yığınla da var. Ama siz panoramayı se- seçili zaten, ona tıklayın. Tamama deyin, oluyor. Böyle bir şey oluyor ama bunu böyle çok dikkatli falan, nasıl diyeyim, çok ayrıntılarıyla yaparsanız daha güzel olur. Yani ben o kadar yapamamışım çünkü bilgisayarım, laptopum grafiklerinden dolayı fotoğraf çok yaklaştığımda bayağı bir pikselleşiyor. Kare kare oluyor, ondan o kadar güzel olmuyor. Evet arkadaşlar, çok yakında facecam'li video da gelecek. Şu anda gelmiyor. Nedense etrafıma bakındım çünkü ev çok dağınık. Facecam gelirse bütün her şey dağınık falan, koltuklar falan. Bunu da zaten facecam'siz çek çekiyorum. Gör görmüyorsunuz beni. Sinek de geliyor. Sinek sinek. Konuşamadım, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Aslında dur. Facecam'li video, şimdi bir şey daha söyleyeceğim. yüz abone özel olacaktı ama yüz, yüz on aboneye gidiyoruz. Ona kusura bakmayın. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, yorum yapmayı, videoyu arkadaşlarınıza önermeyi ya da Facebook falan paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.